Lavanta günlerinde Kırklareli'nin pehlivanları er meydanında şu an.
Düzenlenecek altı yüz altmış altıncı Kırkpınar Yağlı Pehlivan Güreşlerine hazırlanmaktayız. Hazırlıklarımızın son aşamasına geldik. Allah nasip ederse yarın da bir koşu yapacağız. Ondan sonra çarşamba günü ve perşembe günü olan kayıtlara gideceğiz, kayıt olacağız. Cuma namazı da Cuma namazından sonra kol bağlayıp ısınma ritüeli olup köşeleri çekip güreşlere başlayacağız. Biz mesela birazdan yıkanacağız. Yıkanırken buranın ürünlerini kullanıyoruz. Lavanta sabunu. Birbirimize masaj yaparken lavanta yağını kullanıyoruz. Kesinlikle öneririm. Vücuda çok büyük faydası var. Biz şimdi ağır antrenman yaptığımız için toparlanma süresi biraz uzun, uzun oluyor. Bunlarla beraber birbirimize masaj yaptığımız ürünleri kullandığımız daha kısa, daha zinde oluyoruz. Kesinlikle herkese, tüm Kırklareli halkına, tüm Türkiye'ye tavsiye ederim. Çok <laughs> farklı bir antrenman güzel oldu. Evet, güzel böyle kokuların, rengarenk bir ortamın içinde güzel insanlarla buluşarak sizlere, medyaya, Kırklareli medyasına, ulusal medyaya da çok teşekkür ederim. Kırklareli güreşe ve bu geleneksel olacak lavanta şenliklerine sahip çıktığınız için. Tüm Kırklareli halkını utandırmayacağız. Allah nasip ederse en güzel şekilde temsil edeceğiz.
altı yüz altmışıncı Kırkpınar hazırlıklarımızı bu hafta Lavanta Tarlası'nda yapıyoruz farklı olarak. Bir hafta kaldı güreşlere. Mehmet Akif Ersoy hocamın destekleriyle, önderliğinde antrenmanımıza devam ediyoruz. Bu hafta böyle bir şenlik var. Burada antrenmanlarımızı yaptık. Haftaya hazırız inşallah.